Cihan Devleti Osmanlı'nın bizi enteresan huylarıyla şaşırtan 20 görkemli padişahı. Aralarında gerçek bir silahşör olan da var, bestekar da. Kimi koşu halindeki bir atın üzerinden başka bir ata atlayabilecek kadar iyi bir biniciyken kiminin aklı fikri para basmaktaydı. Kimi ise günde 3-4 saatten fazla uyumazken kimisi kadınları asla yanına yaklaştırmazdı. Karşınızda Osmanlı Devleti'nin görkemli padişahlarının bir garip huyları. 4. Murat koşu halindeki bir atın üzerinden başka bir ata atlayabilecek kadar iyi bir biniciydi. 4. Mehmet ise bedeninin sağlamlığıyla meşhurdu. Öyle ki bir av sırasında 20 saat at üstünde kaldığı ve hiç yorulmadığı söylenir. 100 kadar kaleye hakim olan Orhan Gazi zamanının çoğunu bu kaleleri dolaşarak geçirirdi. Bir seyyahın dediğine göre hiçbir şehirde bir aydan fazla durmazmış. Tam bir Bay Evet olan 3. Murat'ın ağzından neredeyse hiç hayır sözü çıkmazdı. Çağının en şık giyinenlerinden olan Kanuni Sultan Süleyman görünümüne önem verirdi. Mücevherlere olan ilgisi had safhadaydı. Babası gibi o da kuyumculuğa meraklıydı. Fatih gibi de değerli taşlara tutkundu. Mücevherlere nasıl tutkun olmasın? Geceleri yalnızca 3-4 saat uyuyan Yavuz Sultan Selim diğer zamanında ise bol bol okuyup yazardı. Aynı zamanda tutkulu bir koleksiyoner olan Yavuz Sultan Selim'in Kutsal Emanetler koleksiyonu vardı. Topkapı Sarayı'ndaki Çini koleksiyonunun önemli bir kısmının da padişaha ait olduğu söyleniyor. İkinci Beyazıt gerçek bir bestekardı. Kaynaklarda beste yaptığından bahsedilen ilk padişahtır. Fatih Sultan Mehmet'in uğraşmaktan aşırı keyif aldığı tutku derecesindeki hobisi haritacılıktı. Yemeklerini ise yalnız yemeyi severdi. Bir başına yemeyi seven padişahımız bu adeti saraya ilk getiren kişi olarak da bilinir. Musiki ve şiirden ayrı bir zevk alan 2. Murat bu nedenle sanatçılara ayrı bir önem vermişti. Avcılığa olan merakının yanı sıra tam bir kitap kurduydu. Özel bir kütüphanesi olduğunu bildiğimiz ilk Osmanlı padişahıdır. Çelebi Mehmet de avcılığa meraklıydı. Nitekim Edirne'de bir av partisi sırasında yaban domuzu kovalarken attan düşüp vefat ettiğini biliyoruz. Yıldırım Beyazıt ise gerçek bir silahşördü. Öyle ki tarihçiler onun silah kullanmaktaki yeteneğini ve ata binmekteki ustalığını anlata anlata bitiremiyor. Bir giydiğini bir daha giymeyen Osman Gazi'nin bunu yapmasının sebebi müsrifliği değildi. Aksine bir garibanı sevindirmekti. Birisi elbisesine dikkatlice baksa hemen çıkarıp ona bağışlardı. Satranç oynamaktan keyif alan 1. Mahmut, Lale Devri'nin etkisinden midir bilinmez, lale yetiştirmeye meraklıydı. 1. Mustafa ise kadınları asla yanına yaklaştırmazdı. 3. Osman yumuşak bir karaktere sahip olmasına karşın çabuk kızar ve sinirli hareket ederdi. Kadınlara bir iltifatı bile çok gören 3. Osman ayrıca müzikten de hoşlanmazdı. Tüm bu garip huylarının yanı sıra halkının derdini önemserdi. Bu nedenle sık sık kıyafetini ve görünümünü değiştirerek halkın arasına karışırdı.
Sultan Vahdettin ise güvercinlere çok meraklıydı. Para basma işine oldukça meraklı olan 3. Mustafa ise gerçek bir sikkezendi. Talihe fazlasıyla inanan 3. Mustafa bu nedenle astrolojiyle de ilgilendi. 2. Abdülhamit seyahat edemediği için bütün dünyaya ait seyahatnameleri tercüme ettirip okutmuştu. 1. Ahmet'in talihi 14 sayısı üzerine kurulmuş desek yeridir. Neden mi? Çünkü 1. Ahmet 14 yaşında tahta çıkan 14. Osmanlı padişahıydı ve tam 14 yıl padişahlık yapmıştı. Öldüğünde ise 28 yaşındaydı.